Sayın seyirciler, Diyalog TV'de yayınımız günün konuyla devam ediyor. Bugün yine çok değerli bir konumuz var. Çevre Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Nilden Bektaş bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Bektaş.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için. Ülkemizin en önemli konularından biri çevreden bahsedeceğiz bugün. Çevre deyince kirlilik ve çevreye yaptığımız tahribat, zarar aklımıza geliyor. Geçtiğimiz günlerde Diyalog Gazetesi'nde de özellikle ön sayfada görmüştük. Taş ocaklarının dağlarımıza verdiği tahribattan bahsediyordu. Bunun yanında kanser haftasını geride bıraktık 1-7 Nisan tarihleri arasında. O haftada da çevresel faktörlere çok bahsedildi. Çevresel faktörler yüzünden insanların kanser olduğu doktorlar tarafından vurgulandı. Siz çevreyle ilgili bize bugün neler söylemek istersiniz? Hep özel günlerde, özel haftalarda çevreyle ilgili konuşmak istemiyoruz. Her zaman gündemimizde olsun istiyoruz.
Evet, teşekkürler öncelikle davetiniz için. Çevre aslında her zaman çok konuşulan ama hep göz ardı edilen bir konu. Ta ki sağlığımızı bozana kadar. Şimdi eskiden aslında çevre örgütlerine karşı da hep bir tepki söz konusuydu. Yani hiç işiniz kalmadı da çevreyle mi ilgileniyorsunuz diye, ama ne zaman ki artık toplum sağlığını etkilemeye başladı çevre sorunları, beraberinde de birçok vakalar meydana geldi.
Hı hı.
Örneğin kanser gibi. Ve bunun çevreden kaynaklandığı ortaya çıktı. İşte o zaman çevre önem kazandı. Önem kazanmasından dolayı mutluyuz tabii ki ama bu şekilde önem kazanıyor olması ve toplum sağlığında maalesef etkiliyor olması elbette ki üzücü.
Evet.
Tabii ki ülkede birçok çevre sorunu var. Dönem dönem bazı çevre sorunlarında iyileşmeler oluyor. Dönem dönemse maalesef bu taş ocakları gibi örneğin, yani bunu gündeme getirdiniz. Onun gibi birçok sorun maalesef yine gündeme düşüyor. Tabii taş ocakları ile ilgili son günlerde basını takip ettiğim kadarıyla bazı açıklamalar da söz konusu. İşte ocakların kapatılacağı ya da bazı ocakların birleştirileceği konuşuluyor. Tabii bunların hep birlikte ele alınması gerekiyor. Bizim yine...
Şimdi taş ocağı deyince biz daha çok görsel kısmı ile ilgileniyoruz. Çirkin bir görüntü oluyor.
Hı hı.
Asıl görselliğin dışında taş ocağının ne zararı var? Yani şey de düşünen olabilir, hani bir ihtiyaç varsa taş ocakları işte dağları taşları kazsın diyen de olabilir ama doğaya ne gibi bir zarar veriyor?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi elbette ki taş ocakları olması gereken bir sektör. Yani biz bütün taş ocakları kapatılsın ve dünyadaki başka bir ülkeden bize taş ocağından başka bir taş gelsin demiyoruz. Bu çevrecilik anlayışıyla da bağdaşan bir şey değil. Yani biz kendi ülkemizi koruyalım, başka ülkeyi mahvedelim. Böyle bir şey söz konusu değil. Biz sürdürülebilir bir şekilde ocakların işletilmesini istiyoruz. İhtiyacımız oranında işletilmesini istiyoruz elbette ki. Bir kere sorunlardan bir tanesi bu ocakların kapasitesi şu an bizim ihtiyaç duyduğumuz orandan kat ve kat fazla. Yapılan açıklamalara göre günlük 7500 ton gibi bir taş ihtiyacımız vardır bizim. Ancak şu anki mevcut taş ocaklarının kapasitesi ki 35 civarıdır yanılmıyorsam 25.000 ton civarıdır toplam.
25 bin. Bu kadar taş nereye gidiyor?
O kadar taş kullanılıyor, yani inşaat sektöründe kullanılıyor, yol yapımında kullanılıyor ama ihtiyaç fazlası, çok fazlası aslında. Dolayısıyla da burada akla hemen şu soru geliyor: ihtiyaç fazlası taş ne yapılıyor peki? Yani nereye gidiyor bu taşlar? Yurt dışına mı ihraç ediliyor? Dönem dönem bu da yine basına yansıyan bir konu. Ki biz oldukça bundan rahatsızız. Çünkü biz sadece çıkarılan taşın ülkemiz için kullanılmasını istiyoruz. Çünkü zaten çevreyi kirleten bir sektör. Bir de çıkarılan taşın yurt dışına satılmasını istemiyoruz kesinlikle. Zararlarına gelince birçok çevresel yönden etkileri var aslında. Birincisi sizin de fark ettiğiniz gibi ve herkesin aslında gözüne ilişen görüntü kirliliği. Yani bu ocaklar maalesef eskiden kalma taş ocakları aslında. Özellikle bu Girne Mağusa yolu üzerinde, Değirmenlik bölgesinde o yolu görür bir vaziyette açılmış olan ocaklar vardır. Bunların bir kısmı eskiden kalma ocaklardır. O zamanlar ne ÇED raporu hazırlanıyordu ne çevre ön plandaydı. Maalesef orada bir sürü izinler verildi ve bu izinler de maalesef hala daha yenileniyor, tekrarlanıyor ve verilmeye devam ediliyor. Bu tabii işin görsel boyutu ama görsel boyutundan daha da önemli konular vardır. Birincisi bölgenin ekosistemi bozuluyor aslında orada. Yani bir dağ düşünün, o dağdaki taşı almak için o dağın şeklini bozuyorsunuz, topografyayı bozuyorsunuz, oradaki ekolojik dengeyi bozmuş oluyorsunuz. Yine bir diğeri çıkan toz. Çıkan toz çevredeki floraya, faunaya oldukça etkili oluyor. Ki patlatmalar esnasında da çok yüksek miktarda tozlar çıkıyor maalesef.
Ağaçların üzerine yerleşiyor.
Ağaçların üzerine, orada yaşayan diğer hayvanların üzerine zaten bir Girne'den Değirmenli'ye gidecek olursanız ya da Girne'den Lefkoşa, Mağusa tarafına geçecek olursanız, yani o dağ yolunu kullanacak olursanız maalesef her tarafta bu oradaki toz kirliliğini gösteriyor.
Gri bir renk görüyoruz.
Bir diğeri Gürültü ve titreşim, bunun çevreye bir zararı vardır. Yine çevredeki halk bundan çok etkileniyor ki özellikle Değirmenlik bölgesinden çok fazla şikayet alıyoruz bu yönden. Yani bunlar taş ocaklarının bilinen ve en fazla dışa vurulan etkileridir. Tabii ki bütün taş ocaklarının çevreye etkisi var mı? En fazla hangileridir? Aslında bu kırma, kum, çakıl dediğimiz ocaklardır en fazla. Ki ülkedeki en fazla taş ocakları da bunlardır. Diğerleri işte mozaik taşıdır, yapı taşıdır. Bunlar çıkarılıyor ama en fazla kırma, kum, çakıl çıkarılıyor. Çünkü maalesef orada bir patlatma söz konusu oluyor ve bu patlatmadan dolayı işte gürültüdür, sarsıntıdır, toz daha fazla çıkıyor. Çünkü diğerleri tam emin değilim ama kesme usulüyle çıkarılıyor yapı taşı, mozaik taşı gibi.
Aslında bunlar çıkarıldıktan sonra tekrar ağaçlandırma ya da o bölgenin düzeltilmesi imkanı.
Tabii bununla ilgili tabii ki elbette ki sektörün bazı kuralları vardır aslında. Bunlar nedir? Örneğin en fazla bilineni basamak sistemidir. Siz taşı çıkarttıktan sonra basamaklıyorsunuz ve daha sonra da basamakladığınız yerleri ağaçlandırıyorsunuz. Burada tabii ayna yüksekliği dediğimiz, yani bu basamağın yüksekliğinin az olması gerekiyor. Ve daha sonra ağaçlandırıp orayı terk ediyorsunuz ve rehabilite ediyorsunuz orayı. Ama bizde maalesef bu olmuyor.
Böyle bir şey bugüne kadar yapılmadı değil mi hiç? Yoksa yapıldı mı?
Yapılan bir tane var sanıyorum ama onun da yapıldığından ben emin değilim. Yani basına öyle yansımıştı. Örnek olarak kapattık biz bu taş ocağını ve ağaçlandırdık diye ama böyle bir şey olmadı. Yani sanıyorum dağın öbür tarafına geçilmesi için o taraf o şekilde bırakıldı ama yani benim bildiğim kadarıyla örnek olarak kapatılmış ve rehabilitasyon projeleri aynen onaylandığı gibi yapılmış bir taş ocağı ben gözlemlemedim.
Yok diyorsunuz.
Bazı kurallar vardır. Ha şu anda prosedür nasıl işliyor aslında? Bazı kriterler var bu ocaklar için. Ama maalesef bu kriterler de tam istenilen şekilde yürüyemiyor. Yani örneğin siz bir izin alıyorsunuz. İzin aldıktan sonra ocağı işletmeye başlıyorsunuz. Ocağı işletmek için sizin bir ÇED raporunuz olması lazım. Bu ÇED raporunda uyan taahhütlere, yani size yazılan taahhütlere uymanız gerekiyor. Yani bu taahhütler de nedir? İşte örneğin ayna yüksekliğinin belirli bir seviyede olması gerekiyor. Toz indirgeme sistemi örneğin kurmanız gerekiyor. Çıkarttığınız taşı kapalı bir sistemle çıkarmanız gerekiyor.
Yani birçok teknik yöntem var bu işi düzgün yapabilmek için.
Birçok teknik yöntem var. Aynen bunlara uymanız gerekiyor.
Evet.
En önemlisi maden mühendisi aslında çalıştırmanız gerekiyor. Ama ülkemizde benim bildiğim kadarıyla sadece bir tane maden mühendisi var. Yeterli değil yani açılırken ocaklar buralarda kimlerin çalışacağı ve bunların gerçekten ehil insanlar tarafından çalışılıp çalıştırılmayacağını da aslında tabii ki yani ama yok yani ülkede maalesef yok maden mühendisi zaten.
Aslında bir iş imkanı da olur, öyle değil mi? Maden mühendisleri için.
Peki.
Dolayısıyla da etkin bir şekilde çalışamıyor. Bir de denetim elbette ki, yani bu ocakların kuralına uygun yapılıp yapılmadığının denetlenmesi gerekiyor. Maalesef burada da işte bazı sıkıntılar oluyor.
Evet. Peki taş ocakları dışında şu an ülkemizi en çok etkileyen sizce en büyük çevre sorunu nedir? Yani en acil üzerinde durulması gereken, çare üretilmesi gereken çevre sorunu sizce?
Çevre sorunu çok. <laughs> Şimdi toplum sağlığını etkilemesi açısından bizi en fazla rahatsız eden çevre sorunları arasında hava kirliliği geliyor. Hava kirliliği, biliyorsunuz bizim iki tane elektrik santralimiz var ve ikisi de yıllardır maalesef çalıştırmadıkları için, bir filtre sistemi koymadıkları için maalesef
Şimdi filtre sistemleri konmaya başladı. Bu
etkin olup olmadığını bilemiyoruz. Yani yerinde gidip bunun teknik bir araştırmasını yapmadık. Konulduğu söyleniyor.
kim yapacak peki bunu? Yani
Elbette ki Çevre Koruma Dairesi yapacak.
siz güvenmiyor musunuz çok şu an o filtrelere?
Yani takıldığı söylendi. Biz takdir de ettik takıldığını duyduğumuzda. Çünkü Aksa şirketi bu ülkeye geleli uzun yıllar oldu ve çok büyük vaatlerle geldi. Ve hazırlanan ÇED raporunda zaten oraya bir baca gazı arıtma sistemi dediğimiz bir filtre sistemini kuracağı sözüyle geldi. Ancak kurulduğu günden bu yana çalıştırıyor, filtre sistemini kurmuyor ve her sene cezası neyse çevre yasasına göre bunu ödeyip sistemi çalıştırmaya devam ediyor. Ta ki kapasitesini artırana kadar. Kapasitesini artırması söz konusu olduğu için geçtiğimiz sene bu yüzden bu filtre sistemi gündeme geldi. Takıldığı söylendi. Biz de bunun arkasından hemen bir açıklama yapıp teşekkür ettik, takdir de ettik takıldığı için. Güvensizliğim şundan dolayı çevre dairesinin verilerine bakıp konuşabiliriz şu anda. Yani gerçekten denetleniyor mu? Gerçekten etkin bir şekilde çalışıyor mu? Sistem gerçekten kuruldu mu? Gerçekten etkin bir şekilde kuruldu mu?
İşe yarıyor mu? Yani
Çünkü şöyle bir şey, bu sistemin kurulması çok pahalı bir şey aslında. Yani bir santralin kurulması aşamasında santrale harcadığınız paranın 1/3 oranında da filtreye harcamak durumunda kalıyorsunuz. Ama bir diğer önemli tarafı ise kurulduktan sonra yine birçok para ödemek zorunda kalıyorsunuz bu filtrenin çalışması için. Yani bir tek kurduğunuz ve bırakmıyorsunuz. Bakımıyla ilgili yine büyük bir miktar maliyet ayırmak zorundasınız bu sistemin çalışması için.
çok maliyetli bir iş yani.
Dolayısıyla burada bizim bazı endişelerimiz var. Yani işte bu filtrelerin de sonuçta iyisi kötüsü var.
Kuruldu ama
<laughs> Diyelim kötü bir sistem taktınız ve hatta diyelim ki bunun bakımını yapmıyorsunuz.
evet.
Ha burada da tabii ki çevre dairesinin verilerine.
Yani görünürde var duruyor ama tabii dediğiniz gibi.
Yani biz buraya önümüzdeki günlerde bir teknik gezi yapıp oda olarak bu sistemi incelemek istiyoruz. Onlar da izin verirlerse. Yine orada yapılan ölçümleri de görmek istiyoruz. Çıkış sonuçlarını görmek istiyoruz.
Ve ona göre emin de olmak istiyoruz. Hatta bir sırada Teknecik var. Bu da devletin çalıştırdığı bir elektrik santrali. Teknecik'in durumu çok çok daha vahim. Orası uzun uzun, yani 74'te kuruldu bildiğim kadarıyla ama o günden beri yine bu sistemi kurmadı. Ki aslında yani bir tek bu santrallerin çevreye olan etkileri bir tek hava kirliliği yönünden de değil. Yani hep hava kirliliği olarak düşünülüyor ama sağlık açısından baktığımızda oradan çıkan işte kükürt dioksit, karbon monoksit gazları, işte hidrokarbonlar, bunlar bizim sağlığımızı etkilediği için ve en fazla da kanseri tetikleyici gazlar olduğu için, ağır metaller olduğu için bunların üzerine yoğunlaşılıyor aslında.
Hı.
Ama bu santrallerin maalesef yarattığı, işte santral çalışırken soğutma suyu kullanmanız gerekiyor.
Evet.
Bu soğutma suyunu daha sonra tekrar denize veriyorsunuz. Denizdeki ekosistemi bozuyorsunuz. Bir arıtma sistemi kurmanız gerekiyor.
Yani olmasa daha iyi olurmuş. Hiç olmasa başka bir yolu yok muydu acaba?
Yani elbette ki termik santraller her zaman çevreye çok çok fazla etki eden sistemler.
Nükleer santrallere nasıl bakıyorsunuz bu arada? Şimdi çok yakın bir yerde Mersin'de kurulacak.
Hı hı.
Nasıl bakıyorsunuz diye soruyorum ama.
Tabii nükleer santral konusu oldukça aslında kapsamlı bir konu. Bunun için belki de bir program yapmamız gerekiyor. Çünkü nükleer santrale kesinlikle karşıyız. Bununla ilgili Nükleer Hayır platformu kuruldu bildiğiniz gibi.
Hı hı.
Biz de etkin bir şekilde orada çalışıyoruz. Ve yaptığımız araştırmalarda biliyorsunuz Ocak ayında bir konferans gerçekleştirdik burada ve yurt dışından uzmanlar geldi.
Evet.
Yani aslında tek bir cümleyle bu konuyu isterseniz geçelim. Bize denilen şey, yani aslında o konferanstan çıkan sonuç, Türkiye için aslında kurulması en uygun yerdir Akkuyu mevkisi. Çünkü bir kaza olması durumunda yapılan modelleme çalışmalarına göre Türkiye'nin kendisi aslında çok da fazla etkilenmiyor.
Yani
Yani işte Mersin etkileniyor, Antalya etkileniyor ama Ankara, İstanbul o kadar da etkilenmiyor.
hı.
En fazla etkilenecek bölge ise Kıbrıs. Yani aslında Türkiye için en uygun mevki orası ama Kıbrıs içinse tamamen bir felaketle sonuçlanacak bir durum.
Kıbrıs için de en uygun.
Yani nükleer santral elbette ki termik santralden işletilmesi anında daha çevreci olduğu söyleniyor. Neden? Çünkü işte bir radyoaktif atık yakıyorsunuz ve bundan dolayı aslında bacadan salınan bir zehirli bir gaz yok. Su buharı çıkıyor aslında bacadan ama tabii ki başka etkenleri vardır. İşte o nükleer yakıt atık bir yakıt oluyor. Yani kullanıldıktan sonra nükleer bir atık oluyor. Dolayısıyla onun imhası çok zor bir şey. Yani gelişmiş ülkelerin bile çözebildiği bir konu değil.
Kaldı ki Türkiye'nin çözmesi bekleniyor bu konuyu. 10 yıl boyunca Türkiye'de kalacak bu atıklar, daha sonra Rusya'ya taşınacak. Dolayısıyla çok ciddi bir konu. Biz bu konuda büyük bir mücadele veriyoruz aslında şu anda.
Yani şu an en büyük çevre sorunumuz gelecekteki nükleer santral diyebilir miyiz?
Yani bu konuda büyük endişelerimiz var bizim gerçekten. Çünkü bir kaza olması durumunda ki biliyorsunuz çok fazla kaza oluyor aslında nükleer santrallerle ilgili. Bunların en fazla bilineni işte Fukushima'dır, Çernobil'dir.
Ama dünyada da çok kullanılan bir yöntem. Hani bazı ülkelerde böyle bir iki tane de değil. Çok fazla sayıda var. Bizim bildiğimiz, hatırladığımız nükleer santral faciaları,
Dünyada çok fazla kullanılıyor ama çok da fazla kaza oluyor aslında. Bunların hepsi basına yansımıyor ama bugüne kadar yani bilinen 3-4 büyük kazadan başka 400 küçük kaza vardır ve bunlar da sadece basına yansıyan ve kayda geçen kazalardır. Hatta geçenlerde yine basına yansıyan bir konu vardı. Çernobil'in etkilerinin hala daha çok uzun yıllar süreceği ve hala daha komşu ülkelerde bunun etkilerinin yaşandığıyla ilgili bir haber çıktı. Bu çok önemli bir şeydir. Yani Çernobil yaşanalı kaç yıl oldu ve etkileri ve düşünün Çernobil Ukrayna'nın Kiev bölgesinde biliyorsunuz. Karadeniz'e yaklaşık 1000 kilometre uzaklıkta bir yer ve Karadeniz bölgesi Çernobil'den oldukça etkileniyor. O dönem işte Tabipler Birliği'nin yapmış olduğu açıklamalardan da bunu görüyoruz. O dönem bölgede kanser vakaları büyük bir süratle artıyor ki hala daha da arttığı söyleniyor. Ki biz Akkuyu'ya sadece 90 kilometre uzaklıktayız. Yani 1000 kilometre nerede, 90 kilometre nerede? Yani bir kaza olması durumunda zaten yapılan modelleme çalışmaları da kazadan en fazla bizim etkileneceğimizi gösteriyor. Ha bir tek bu Akkuyu için geçerli değildir. Yani bizim etrafımızda yapılacak bütün, yani Orta Doğu'da yapılacak bütün santrallerin, nükleer santrallerin maalesef Kıbrıs'ın tümünü etkileyeceği yine yapılan çalışmalarda ortaya konmuş bir durumdur.
yani kaçış yok bir şekilde.
O yüzden biz etrafımızda yapılacak olan bütün santrallere karşı duracağız. Yani bu da şu anda Akkuyu var önümüzde. Dolayısıyla da Akkuyu için bir savaş veriyoruz. Ha tabii Türkiye bununla kalmayacaktır. Ve ardından da biliyorsunuz Sinop için bir çalışma söz konusu. Onunla da ilgili yine savaşımızı vereceğiz ama şu an yanı başımızda yapılacak olan bir santral var. Bunun bütün izinleri tamamlandı, ÇED raporları alındı. Ki ÇED raporlarında da yine maalesef birçok yolsuzluklar yapıldığı da gündeme geldi. Bilmiyorum takip etmişseniz işte ÇED raporunda sahte imzalar kullanılmış, bilgiler yanlış verilmiş gibi birçok basına da bazı konular yansıdı. Neyse sözün özü yani biz nükleer santral yapılmasını istemiyoruz. Bunun ülkemizin geleceğini tehlikeye sokacağını ve bizi bir nükleer felaketin eşiğine getireceğine inanıyoruz. Dolayısıyla bununla ilgili büyük bir mücadele içerisindeyiz. Buradan da sözü gelmişken şu duyuruyu yapalım aslında. 25 Nisan'da Çernobil'in yıl dönümünde Etkin bir katılımla bir konser hazırlığımız var. Bununla ilgili harıl harıl hazırlanıyoruz aslında. O gün Çernobil'i hatırlatacağız. Nükleere hayır diyeceğiz hep birlikte tekrar. Ve birçok sanatçımız da bize destek verecek. Ve saat 2'den akşam saatlerine kadar bir konser planımız var. 25 Nisan'da ve yine saray önünde değil, Sabah Restoran'ın önünde olacak. Oradaki meydanda olacak. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili basın toplantıları düzenleyeceğiz ve tekrar duyuracağız bunu ama yeri gelmişken duyuralım.
Evet.
Herkesi oraya bekliyoruz. Çünkü bu felaket bir tek bizi değil, hepimizi etkileyecektir. Ki kaldı ki aslında sadece bir kaza olması durumunda değil, normal çalışması esnasında da radyasyondan etkileneceği yapılan yine birçok çalışmada ortaya konmuş bir şeydir. Yani Kıbrıs'ın yine etkileneceği.
Evet. Tabii enerji büyük bir ihtiyaç ama bir çevreci olarak siz de çok hassassınız bu konuda.
Biz böyle bir felaket istemiyoruz yani. Elbette ki, elbette ki.
Tüm
Hı hı.
olabilecek olumsuz şeyleri bize dile getirdiniz.
Ha tabii ne yapalım? Yani elektrik santrallerimizi kapatalım, işte nükleere hayır diyelim, elektrik istemeyelim mi? Hayır, böyle bir şey yok. Elbette ki elektrik ihtiyacımız var. Bunun da yolu bizdeki iki tane termik santralimiz var. Bu termik santrallerin iyileştirilmesi gerekiyor öncelikle.
Ya da alternatif enerjiler olsun diyorsunuz.
Yani ikisinin de iyileştirilmesi gerekiyor. Çevresel sorunlarının çözülmesi gerekiyor. Ve elbette ki alternatif enerjiler işte rüzgardır, güneştir. Bunların da belli oranda sağlanması gerekiyor.
Kullanmalı. Evet. Sayın Bektaş, süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdınız. Daha çok konu var mutlaka çevreyle ilgili.
Evet, çok konu var. Hı hı.
Çok az bir kısmına değinebildik. Umuyorum faydamız olmuştur. Çok teşekkürler tekrar.
Peki, ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Size başarılar dileriz.
Sağ olun konuk ettiğiniz için.
Sayın seyirciler, bu akşamlıkta programımızı burada noktalıyoruz. Yarın akşam saat 18.45'te tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.